A, B, O üçgeninin alanını sormuş. AO 140 derecelik bir açı yapıyor x ekseniyle. Şimdi burada dik üçgenin alanı neydi arkadaşlar? Dik üçgenin alanı dik kenarları çarpımı. Şurası dik zaten. Dik kenarları, yani şu kenar ile bu kenarın çarpımı bölü 2. Bu kenar zaten belli bir birim. O zaman ben bu kenarı buldum mu zaten olay bitiyor. Peki şurası kaç derece? 40 derece. Şuradan bir dik inelim. Yani bu şuraya da inebilir. İlla şuraya inmek zorunda değil. Şöyle indiğini düşünelim ya da. Şu uzunluk ile bu uzunluk AB uzunluğu ile şuraya K diyelim. AB uzunluğu ile KO uzunluğu aynıdır. Öyle değil mi? KO uzunluğunu bulursam AB'yi de bulmuş olurum. AB'yi bulursam da alana geçeceğim oradan. Peki KO uzunluğu nasıl ifade edilebilir? Yani KO uzunluğu nedir diye sordum ben size. Şöyle çizelim. Şurası KO. Burada bakın. Bir birim olan AO değil bu sefer. Bir birim olan AK. AK 1'dir. Neden? Çünkü y eşittir 1 ekseni ile x ekseni arasında olan uzaklık burasıdır. Bir birim. Ben kimi soruyorum? OK'yi. OK 40 derecenin komşusudur. Yani arkadaşlar komşu bölü karşı. Yani ne yazacağım? Komşu bölü karşı ne demek? Cotanjant 40. Komşu OK. Karşı 1. OK bölü 1 OK'nin kendisi. Demek ki OK gördüğüm yere artık cotanjant 40 yazabilirim. O zaman alan AB ya da OK, kısacası cotanjant 40 çarpı 1 bölü 2. İşte cevap size. Burada şöyle bir durum var. Belki de aklınıza şöyle bir şey geldi. Cevap bu. Ama aklınıza şöyle bir şey gelmiş olabilir. Hocam hani bu cotanjant ekseni, o zaman A'nın koordinatı cotanjant 140 bölü virgül 1 olarak yazılamaz mı? Diyebilirsiniz. Evet yazılır. O zaman alan cotanjant 140 çarpı 1 bölü 2 değil midir diyebilirsiniz. Hayır, böyle yazamazsınız. Neden? Çünkü bakın cotanjant 140 dediğinizde ben size bunun işaretini sorarım. Cotanjant 140 kaçıncı bölgede arkadaşlar? İkinci bölgede. İkinci bölgede cotanjant nedir? Negatiftir. Yani siz bana negatif bir değer söylersiniz. Alan hiçbir zaman negatif olamaz. Dolayısıyla verdiğiniz bu cevap yanlış olur. Şıklarda bu da olabilir şaşırtmak için ama siz gidip bunu işaretlemeniz lazım.